Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Adım Tarık. Clash of Clans'a üç ay önce oyuna başladım. İçerik üretmeye karar verdim. Ayrıca bu ana hesabımdaki gelişimimle ilgili sizlerden fikirlerinizi paylaşmanız amacıyla da e, gelişimim içinde önerinizi de bekliyorum. Yorumların altında buluşmak için. Umarım ki yayınımızı beğenirsiniz. Savaş olsun, klan savaşları olsun, etkinlikler olsun vesaire olsun. Burada inşallah umuyorum ki beraber buluşup canlı yayında da toplanırız siz, sizlerle, Clash of Clans severlerle. İsmim Tarık, dediğim gibi yaşım otuz dokuz. Daha önceden bu oyunu oynamıştım var. Ee, oyuna ara vermiştim ama bayağı o zaman oldu. T H on en yüksek seviyeydi. Daha sonrasında bırakıp iki sene sonra tekrar başladım. altı yedi yıldır bıraktım oyunu on birinci seviyedeyken. Ve T H zannedersem on yedinci seviyede. Yani üç ay önce zaten on yedi vardı. Evet. O zaman başladım oyuna. Paketler satın alarak, yeşil taş alarak oyunu hızlıca geliştirdim. Fakat bu güncelleme yaparken Hammer Jam geldiği için Hammer Jam'e de yetişmek amacıyla maalesef ki hadi dedim on altıya bastık bari on yediye basmayalım ama fazla gaza geldiğim için on yediye ve on sekize de bastım. Yarım yamalak bir köy oldu. on dördüncü seviyeden kalma gördüğünüz üzere savunma var. Hava savunmaları, X yayları kaldı. on beşinci seviye kaya saçar. Hani burada fikirlerinizi beyan etmenizi rica edeceğim. Hangilerine ağırlık vereyim? İlk yaptığım şeyler on dokuzuncu seviye kışla açtım. Laboratuvarı açtım. E, Klan Kalesi son seviye açtım çünkü bana çok yardım edecektir. Yani kahramanlarım da çok düşük zaten. Ee, bakın gördüğünüz üzere yani on birinci seviyeye geçerken direkt on ikiye atladım. Çok fazla gelişim yapmadan on üçe, on üçten on dörde, on dörtten sonra Hammer Jam geldi. on beş, on altı, on yedi derken son seviye on sekize geldim. Hayvanlar farkındaysanız bakın hayvan barınakları son seviye değil. Hayvan barınağım son seviye olmadığı için de tilki açık değil.
Umarım ki beraber toparlarız. Ee, yalnız ben belediye binasını basarken eziciye çok önem verdim. beşinci seviyeye getirdim. İntikam Kulesi mevcut. Önce onları göstereyim size. İntikam seviye ikinci seviye. Bakın şu İntikam Kulesi. Monolitim sadece süper şarj desteğine ihtiyacı var. Seken toplarım on altıdan kalma ve birinci seviye. Ee, araştırmada şöyle araştıracağım çok şey var. Yani ilk yapacağım şeyi ben hani önce size aktarayım. Ejderler zaten son seviye. Elektro ejderi basacağım dokuzuncu seviyeye. Totem büyüm üçüncü seviyede bakın. Bunu dörde basacağım ve akabinde hemen meteorit, zaten e, büyük kitabım var. Savaş kitabım da var. Hemen e, meteoritle biniciyi biniciye yükleneceğim, orman binicisine. Daha sonrasında balona, Pekka'ya, yani Yeti. Yani burada çok fazla şey var. Lavtaz'ın bakın üçüncü seviye. Fırın. Bunu dörde yükseltmem gerekiyor artık. Yani en az kuşatma makinelerinde en az birer kademe daha yüksek olması gerekiyor. Çok eksik var. Umarım çok zorluk çekmem. Biliyorsunuz ki bir hafta süre oluyor. Hero'lar son seviye. İşte belediye binasını bastıktan sonra savunma şey e, birlikler vesaire son seviye oluyor. Hero'larla beraber. E şimdi onun da bitmesine bir gün kaldı galiba. Bakalım. Şöyle, evet, bir gün sekiz saat. Hani bir gün sekiz saat sonra bu okçu kraliçe maalesef yüz beşten şey kırk beşinci seviyeye düşecek. Kralımız yüz beşten kırk üçe düşecek. Yani böyle sıkıntılı şeyler mevcut. Farkındayım ama uğraşacağım. Beraber şey böyle bir hani video videolar çekeceğim. İçerik üret, üreticisi olarak e, sizlerin de fikirlerinizi alarak inşallah arkadaşlar beraber bu hesabı toparlayacağız. Abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi beraberce buradan sizlerle beraber bir savaş yapmak isterim ilk videoma. Klan kalesi pastam var mı? Bakalım. Var. Bir tane alayım. Bakın gördüğünüz üzere mini etkinlik bileti de aldım. Altın biletim de mevcut. Ee, Klan kalemize ne alayım?
Şimdi ben genelde hava saldırısı yaptığım için hani e, artık burada bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum. Pardon, bir dakika, yanlış yaptık. Yani şöyle ki sadece hava değil, kara ordusuyla da yani saldırılar yapmak istiyorum. Şimdi ben bildiğimi okuyarak sizlerle beraber bir saldırı yapmak isterim. Biraz heyecanlıyım. Çok fazla kombinasyon, hani yeni de başladığım için, gerçi bu iki üç aylık süreçte eskiden binici ve hava saldırıları yapardım. Karadan pek fazla saldırmazdım. Ama artık kendimi kara saldırılarında da geliştirmek istiyorum. Şampiyon yürüyüşünü yapıyorum arada, ara ara. Onları da yapacağız inşallah ilerleyen videolarda arkadaşlar. Lig savaşı yapalım bir tane. Umarım tekte kalmam ve size <laughs> mahcup olmam. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk videomda olduğu için. Bak. Ordum da gayet iyiydi aslında. Evet, olmadı. Bir kere daha deneyelim. Bir kere daha deneyelim.
Şans oldu. Sizin şansınız daha doğrusu. Çok iyi oldu. Bu biraz da moral oldu benim için. Arkadaşlar ara ara böyle yayınlar yapacağım. Canlı yayında e, düşünüyorum. İnşallah orada da buluşuruz beraberce. E, şimdilik videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Saygılarla, sevgilerle.